Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrar bir Sıla yolu yapıyoruz. Türkiye'den Almanya'ya. Ve bugün e, yedinci ayın yirmi dördü. Ve Türkiye kapısından geçtik. Bulgaristan kapısına gidiyoruz yavaş yavaş. Türkiye kapısı bomboştu. Yani dönüş bomboştu. Bakalım Bulgaristan kapısı nasıl? Biz size yine bilgi vereceğiz. Ve her kapıda yine söyleyeceğiz ne kadar bekledik ve neler lazım oldu. Belki bir şeyler değişmiş olabilir. Ona göre size hep devamlı bilgi vereceğiz. Kapıda hemen kapıya gelmeden test yaptırdık. yüz yetmiş T L verdik kişi başı. Çocuklar da dahil içinde. Testinizi alıyorsunuz elinize. Kağıt veriyorlar size. Ama bir tane internet adresi veriyor. O internet adrese girip öyle sonuçları öğrenebiliyormuşuz. Orada sonuç vermiyorlar size. O yüzden test yaptırdık yani kapıya gelmeden. Kağıtları aldık. Bu ka- kağıtlarla gidebilirsiniz dediler ama son, test sonucu olarak internete girip oradan öğrenebilirsiniz dediler. Yani böyle size bütün yol yine bilgi vereceğiz. İzin bitti maalesef. Şimdi geri Almanya'ya gidiyoruz ve Türkiye'nin kapısındayız. Daha doğrusu ortadayız. Şimdi Bulgaristan'a gireceğiz çünkü. Ve boştu. Bir dakika bile beklemedik. Ama e, gelişte baktık bayağı bir doluydu. Türkiye'ye gel-, gel-, gelmek isteyenler bayağı bir sıra vardı. Yandan gözüküyordu. Bu taraf gidiş dönüş boş ama. Gördüğünüz gibi Bulgaristan kapısındayız. Ve fazla sıra yok. Az, bayağı az. Bu taraf Türkiye, bu taraf Bulgaristan. Size gösterelim. Türkiye. Bu tarafta Bulgaristan. Gidişte fazla sıra yok. Buradan belli oluyor. Ama bu taraf geliş bayağı bir sıra var. Görüyorum şu an çünkü. Buradan bayağı belli, bayağı bir dolu karşı taraf. O taraftan üç euro alıyorlar. Arabayı ilaçlamak için. E, umarım bu sefer de rahat gideriz. Biliyorsunuz Türkiye gidişimiz bayağı bir macera doluydu. İki gün sürdü. Şimdi normal yoldan gidiyoruz. Öyle karar verdik. Kesinlikle değiştirmeyeceğiz dedik. Beklesek de normal yoldan gideceğiz. Şimdi tam saat on sekiz ve yedinci ayın yirmi dördü. Bakalım saat kaçta varacağız bu sefer Almanya'ya. Yola devam. Evet, şimdi Bulgaristan kapısındaki sınır Bulgarlara girmek için size göstermek istedim. Yani öyle Türkiye girişteki gibi hep dolu değil. Herhalde bir beş on dakika bekleriz. Evet, şu an Bulgaristan'a girdik. Ve fazla beklemedik. yirmi dakika bekledik. Bir şeyi sormadılar. Yani bir tek pasaportları verdik. Arabanın kağıdını, o kadar. Test falan istemediler. Bakalım artık öbür kapı nasıl olacak çıkışta. Şimdi yola devam. Burası Bulgaristan.
Bir dahaki kapıda görüşmek üzere. Evet, şimdi Bulgaristan sınırına geldik ve Bulgaristan'a çıkacağız. Serbia'ya gireceğiz. Ve ım, yollar iyiydi. Bayağı. İnşaat falan yoktu ama son on kilometre sınıra kalasıya bayağı bir bozuktu. on kilometre sürüyor bozuk yol. Ama iyi geldik. Dediğim gibi sınırlarda fazla beklemedik. Bir şey istemediler. Bakalım şimdi bu çıkışta ne yapacaklar? Serbia'ya girişte bakalım neler isteyecekler. Ha, burada niyeti kontrolü yapıyorlar. Biz bir aylık almıştık internetten. Bir niyeti olanları kontrol ediyorlar. yirmi iki otuz saat on sekizde çıkmıştık. Biraz sürdü. dört saat sürmüş. Çünkü hep altmışla seksenle geldik. Fazla hız yapamadık. Evet. Vignetimiz olduğu için geçin dediler. Şimdi direkt kapıya gidiyoruz. Evet, kapıda şu an bayağı bir sıra var. Şimdi bir saat gibi kesin bekleriz. Bu Bulgaristan'a giriş görüyorsunuz ne kadar dolu. Evet, şimdi Bulgaristan'dan çıktık. Serbia'ya gireceğiz. Giriyoruz. Ve tam bir saati geçip bekledik. Saat on buçuktu. Sınıra geldiğimizde şimdi gördüğünüz gibi saat yirmi üç elli. Ve hava da soğudu. on sekiz dereceye kadar düştü. otuz dereceye de çıkmıştı. Ve gördüğünüz gibi halen da bekliyoruz. Gerçi yine az bekledik. Bir buçuk saat falan bekledik. Ve bir şey sormadılar, bir şey istemediler. Normal kontrol, pasaport kontrolü oldu ve çıktık. Şimdi Serbia'nın kapısındayız. Ve yavaş yavaş kapıya doğru, pasaport kontrolüne doğru ilerliyoruz. Evet, burada da biliyorsunuz Serbia'da hep gişelerde para ödüyorsunuz. Burada Vignette olayı yok. Normal nakit ödüyorsunuz. Serbia'ya girdik. Bayağı bekledik. Evet, karşı tarafı size göstereyim. Türkiye'ye gidenleri. Bayağı bir dolu burada.
Bakın. Bayağı bir sıra var. Artık bunları düşünemiyorum. Bize bu kadar sıra yoktu. Biz bile bir buçuk saat bekledik. Size bu karşı tarafı gösteriyorum bakın. Bayağı bir sıra var. Sonu gözükmüyor bile. Daha bir sürü Türkiye'ye giden var. Bizim taraf o kadar dolu olmamasına rağmen biz bile bir buçuk saat bekledik. Ve şimdi artık bir dahaki sınırda geri görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi ne kadar kalabalık. Evet, yola devam. Evet, bayağı bir geldik ve halen daha şu sırayı görüyorsunuz. Dolu. Bunlar kesin yani beş altı saat beklerler burada. Bu sonu yok. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an Serbien kapısındayız ve şimdi çıkacağız burayı. kırk beş dakikadır bekliyoruz burayı. Bayağı kalabalık. Ve Ungarn'a gireceğiz. Buraya çıktıktan sonra saat şimdi tam dört elli altı, yani beş, saat beş olmuş. Ve on sekiz derece ve gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık. Serbien kapısı. Bayağıdır bekliyoruz. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz. Bakalım Ungarn'ın kapısı nasıl olacak. Evet, şu an Serbien'den çıktık ve tam Ungarn kapısındayız. Ve gördüğünüz gibi kapı bile gözükmüyor. Artık kaç saat bekleriz biz de bilmiyoruz. Bayağı bir kalabalık. Karşı taraf da çok kalabalık. Şu an tam Roszke kapısındayız. Bakın kapı bile gözükmüyor. Bakalım artık kaç saat bekleyeceğiz. Saat şu an beş. Ve bu karşı tarafta Türkiye'ye giden taraf. Orası da aynı şekilde. Buranın da gözükmüyor sonu. Bu taraf Türkiye'ye giden taraf. Halen de bayağı giden var.
Serbia'dan çıktık ve Rusya kapısı gözükmüyor bile buradan. Artık kaç saat bekleriz biz de bilmiyoruz. Ve Bulgaristan'a giriş de öyleydi. Türkiye'ye gidenler için en az on kilometre bir sıra vardı. Biz çabuk çıktık ama Türkiye'ye giden taraf bayağı bir doluydu. Evet, şu an tam kapıya geldik. Pasaport kontrolüne yaklaştık. Şimdi tam saat sekiz. beşte gelmiştik. üç saattir bekliyoruz ve otuz derece. Daha da bekliyoruz. Ama az kaldı. üç dört araba var önümüzde. Pasaport kontrolüne. Evet, şu an Ungarn'a girdik. Ve bu da karşı taraf. Türkiye'ye giden taraf. Gördüğünüz gibi orası da bayağı bir dolu. Ve Ungarn'a girdik. Tam saat sekiz buçuk. Yani beşte gelmiştik sınıra. Ve sekiz buçuk geçtik. Dört buçuk saat beklemiş olduk. Gördüğünüz gibi bayağı da kalabalık. Evet, şu an Ungarn'dayız. Bosna kapısı. Ve yola devam. Bu sıra halen de sürüyor. Bayağı bir geldik. Bakın. Daha dolu. Evet. Karşı tarafta yani bayağı bir dolu. Daha halen bitmedi. Bakın hemen hemen üç dakikadır arabayla gidiyoruz ve sıranın sonu gözükmedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi halen de bekleniyor. Bunlar da kesin bir beş veya sekiz saat beklerler. Biz dört buçuk saat bekledik. Ungarn'a çıkıyoruz ve Slovakya'ya gireceğiz. Bakalım kontrol olacak mı? Şimdiye kadar hiç test falan sormadılar. Hiçbir şey sormadılar. Sadece pasaport kontrolü oldu. Hatta Ungarn'da hiç araba da kontrol olmadı. Şimdi bakalım burada kontrol var mı?
Bilmiyorum. Şimdi tam saat on beş oldu. Yani dün akşam on sekize çıkmıştık. Bugün saat tam on beş oldu. Çok bekledik sınırlarda. O yüzden bu kadar sürdü. Ve otuz bir derece şu an. Yoksa inşaat yoktu öyle yollarda. Güzeldi. Şimdi bakalım. Burası da dolu şu an. Slovakya'ya girdik, evet. Kontrol var. Evet, gördüğünüz gibi sıra da var. Normalde buradan böyle normal geçiyordunuz, hiç beklemiyordunuz. Bakalım ne kontrolü. Polisler duruyor. Bayağı bir sırayla bırakıyorlar. Evet. Evet, bir şey kontrol etmediler. Transit Almanya'ya gideceğimizi söyledik Berlin'e. O yüzden geçin dediler. Normalde kontrol ediyorlardı. Gördüğünüz gibi hiç kontrol olmayan yerde kontrol vardı şu an. Evet ve Slovakya'ya girdik. Evet, bakalım saat kaçta varacağız Berlin'e. Size bilgileri devam vereceğiz. Şimdiye kadar test hiçbir şey sormadılar. Sadece Slovakya sınırında bir kontrol vardı ama bizim için değildi bu. Almanya'dan Almanya'ya gittiğimiz için, transit geçtiğimiz için. Zaten e, haberlerde de yazıyordu. Belli bir saat sadece durabilirsiniz. O saat içinde çıkmak zorundasınız Slovakya'ya, Çekya'ya. Onu okumuştum. Bu da yeni çıktı. Yoksa normalde öyle bir şey yoktu. Evet, şimdi yola devam. Evet, bu arada bizim böyle yağ yeri yandı ve stop diyor, motor stop diyor. Hasar tespiti diyor. Yani biz daha Ungar'dan bile böyle geliyoruz. Bakalım Berlin'e kadar gidebilecek miyiz? Çok merak ettik. Yoksa artık A D S'yi mi çağıracağız? Yani böyle biz yavaş yavaş gidiyoruz şu an. Gördüğünüz gibi yüzle gidiyoruz. Normalde daha hız yapabilirdik ama böyle gösterdiği için yağı da koyduk. Yine bir fayda etmedi, sönmedi. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım Berlin'e kadar biz böyle gidebilecek miyiz? Çok merak ediyoruz. Evet, şu an Çekya'ya girdik. Slovakya'dan çıktık Slovakya'ya. Ve Çekya'ya girdik. Yollarda hiçbir tamir yoktu.
İyi geldik buraya kadar. Size saati de göstereyim. Şu an tam on altı otuz dört ve Çeşyen. Çeşyen'e girdik. Evet. Şu an bakalım kontrol olacak mı burada? Burada aslında hiç kontrol olmuyor. Slovaka'da da olmuyordu ama bu sefer oldu. Bakalım burada var mı? Evet ve halen de bizim motor ışığı yanıyor. Size göstereyim. Ve biz böyle motor ışığı yanarak geliyoruz şu an. Bakalım Berlin'e kadar gidecek mi? otuz derece şu an. Evet. Ben size devam bilgi vermeye devam edeceğim. Şimdiye kadar hiç test sorulmadı. Testimizi yaptık. Hatta Almanya'ya girmeden online Einreise'yi de yaptık internetten. Onu da hepsini ayarladık. Evet, yola devam. Evet, şimdi az kaldı. Çeşen'den çıkacağız. Almanya'ya gireceğiz. Ve Çeşen'de bir sürü tamir vardı yollarda. Ve bayağı uzun sürdü bu seferinde yol. Çünkü çok bekledik sınırlarda. Bir de biliyorsunuz araba bizde bozuk bozuk geldik. Ve hiçbir şey olmadı daha henüz. Ve şimdi tam saat dokuz buçuk, yirmi bir otuz, yirmi derece. Biliyorsunuz dün saat on sekize çıkmıştık. Bayağı bir sürdü çünkü toplam yedi saat bekleme saati vardı sınırlarda. Ve bir şey sormadılar. Test de sormadılar. Sırf pasaport kontrolü vardı. Bakalım Almanya girişinde kontrol var mı? Daha önce vardı. O Einreise Formular kontrol ediyorlardı. Testi görmek istiyorlardı. Bakalım şimdi yine olacak mı? Biz yaptık. Einreise Formular doldurduk internetten. Bazıları diyor olması lazım. Bazıları diyor gerek yokmuş. Biz yine yaptık. Doldurduk onları internetten. Lazım olur diye. Çeşen'e çıkıyoruz ve Almanya'ya giriyoruz. Evet. Ben size göstereyim. Daha halen de araba bozuk bozuk geliyoruz. Gördüğünüz gibi halen de o işaret var.
Motor hasarı diyor. Ve saat tam dokuz buçuk, yirmi bir otuz. Bakalım kontrol olacak mı ileride? Normalde polis duruyor az ileride ve durduruyordu. Bu sefer de durduracak mı? Şimdiye kadar kimse testi sormadı. Sadece pasaport kontrol oldu. Araba kağıtları lazımdı. O kadar test hiç lazım olmadı. Hatta Ungarn tarafında kimse maske bile taşımıyordu artık. Bayağı bir e, serbestlik vardı o tarafta. Bekleme hariç aslında yol iyi geçti. Sırf sınırlarda bekleme olmasaydı o kadar. Bir de arabada hasar olmasaydı biraz daha hızlı gelecektik. Evet, burada hep normalde kontrol oluyordu. Almanya'da kontrol olmadı. Yani çevirmediler bizi. Almanya'daki kontrol kalkmış. Şimdilik yola devam. Evet arkadaşlar, Berlin'e geldik. Biliyorsunuz akşam girmiştik Almanya'ya. O yüzden kaldık, dinlendik biraz. Bir de araba biliyorsunuz bozuktu. Dedik dinlenelim, hem araba dinlenmiş olur. Bu ara geri kendi kendine düzeldi. O sinyal gitti ve size böyle bir kısa bir özet geçmek istiyorum. Biz e, Türkiye'den Almanya'ya kadar evet e, çok sınırlarda bekledik. Bayağı bekledik. beş saat. Roske kapısında bekledik. Sonra Bulgar kapısında bekledik. Toplam yedi saat bekledik. O yüzden bayağı bir yorulduk. Bir de araba bozulunca yavaş yavaş geldik tabii ki. Ve e, yollar iyiydi. Sırf e, Çeşya tarafında tamirat vardı yine. Bayağı bir uzun tamirat. Orada hep seksen altmış öyle geldik. Ve, ve Dresden tarafında yollar hep tamirdi. Orada da hep seksen ile altmışla geldik. O yüzden çok uzun sürdü. Biz de kalalım dedik, artık dinlenelim dedik. Ve dinlendik ve Berlin'e geldik. Dediğim gibi test hiç sorulmadı. Almanya girişte kontrol de hiç olmadı. Hiç test orada da sorulmadı. Testlerimizi yaptık. Einreiseformularımızı da yaptık internetten. Online olarak ama hiçbir şey sorulmadı. Ve sadece kontrol oldu. Pasaport ve araba kağıtları. Arabayı bile kontrol etmediler Rusya kapısında. Orada genellikle ediyorlar herkesi. Orada bile bizi hiç kontrol etmediler. Rahat geldik. İnşaatlıydı yollar. O kadar, yoksa rahat geldik. Ve Serbia'nın da biliyorsunuz Vignette olayı yok. Orada hep gişelerde ödüyorsunuz. Benzini öderken hep genellikle kart kullanın. Daha iyi. Yani hep bunu söylüyorlar. Yoksa genellikle fazla söylüyorlar. Biz hep kartımızı kullandık benzinliklerde. Ve o zaman tabii fiyat da değişmiyor. Normal fiyat oluyor.
Yani kartınızı alın, pasaportlar, araba kağıdı ve dediğim gibi test de yanınızda bulun. Türkiye'ye gidenler için sınırların hepsi kalabalık. Rusya kapısı olsun, Türkiye kapısı olsun, Bulgaristan kapısı olsun, hepsi yani bayağı bir dolu. Hepsini gördük canlı canlı, gerçekten bayağı bir sıra beklersiniz. Bu sene nedense herkes herhalde Türkiye'ye gitti. Ve beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Ve umarım herkes bu sene güzel bir tatil yapmıştır. Kendinize iyi bakın. Eğer sorularınız varsa yorumlarınızı yazın. Görüşürüz. Bay bay.